İyi akşamlar arkadaşlar. Şu yıldız sorusu vardı. Bakın burada ben yapmıştım. Çalıştırayım önce bir bakalım nasıl çalışıyor. İlk geldiğinde böyle bir sayı isteyecek bizden. Diyelim 5 yazdık. Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi 5'e kadar yıldızı artırarak geliyor. Sonra geriye doğru tek yıldız kalana kadar devam ediyor. Yenile yapayım. Evet, bu sefer 10 tane girelim. 10 tane yaptığımızda görüyorsunuz. Yani ne kadar sayı girersem o kadar sayıya göre yapıyor. Böyle bir program yapacağız. Ne yapıyoruz? Hemen script açalım. Evet. Şimdi ilk olarak bir belli bir yere kadar gelecek dedik. Yalnız bunu ne olarak yapın dedim size? Fonksiyon olarak tanımlayın. Dolayısıyla biz bunu function koduyla function yıldız diyelim. Ve kaç sayı gireceğini x rakamıyla belirtelim. Ya da a olsun, fark etmez. Aç kapa yapıyoruz parantezleri. Şimdi bu a sayısı bizim sınırımız, ne kadar yapacağımız. Öncelikle bir tane for döngüsü. I eşittir 1'den başlayacak. Bu satır sayısı arkadaşlar. Kaç satır gidecek? Yani şimdi 5 tane yıldız yan yana çizene kadar kaç satır geçiyor? 5 satır geçiyor. Dolayısıyla aynı şekilde o mantıkla yapacağız. Yani bu nereye kadar gidecek o zaman? Küçük eşit A sayısına kadar kaç tane yıldız koyacaksak o sayıya kadar gidiyor. Sonra i artı artı diyoruz. Ve bunun parantezlerini açıp kapatalım hemen. Bakın bunu açıp kapatın hemen, yoksa karışıklık çıkmasın. İkinci bir for döngüsü kuruyoruz. Bu sefer yan yana yazmak için. Bu arada şu i'ye var diyelim. Buna da j diyorum ben. Yine birden başlayacak. Programda dikkat ederseniz nasıl çalıştı. Şunun algoritmasını görmeniz lazım. Şöyle çalıştıralım bir. Bak 5 girdiğimde birinci satırda bir tane, ikinci satırda iki tane, üçüncü satırda 3 tane. Yani demek ki satır sayısı kadar ne yapıyor? Yan yana X işareti koyuyor. Buradaki mantık bu. Kaçıncı satırdaysak o kadar yıldız. Yani ne demek bu? Satırları belirleyen hangi döngüydü? En başta tanımladığımız Şuradaki i döngüsü, i ile belirttiğimiz döngü. Kaça kadar gidecek? İşte girdiğimiz sayıya kadar. Bu bizim satır sayımız. Dolayısıyla birinci satırda bir tane çizecek. O zaman ikinci satıra geçtiğinde i2 olduğunda 2 tane, i3 olduğunda 3 tane. Bu ne anlama geliyor o zaman? Demek ki benim içteki döngüm, yani kaç tane x'i yan yana koyacağı döngüm tamamen neye bağlı? İ'ye bağlı. O zaman i'ye kadar diyeceğiz. Yani birinci satırda birden 1'e kadar yapacak. I 1 olacak ya. Demek ki ne oluyor? Bir tane çizecek x'i. Bu şekilde bir mantık yapıyoruz. Burada da ne yapıyorum? Yazdırıyorum. Document write'la bir tane x işareti koyduk. Şimdi ne dedik? Bir tane, iki tane, üç tane, dört tane bunları koyacak. Sonra ne yapması lazım? Her yazdığında şu içteki döngüde alt satıra geçmesi lazım, değil mi? O yüzden o döngünün dışındayken, yani yan yana yazma işi bittikten sonra biz buraya bir tane şöyle br yaparak alt satıra geçme işlemi yapıyoruz. Şimdi bak, sadece girdiğimiz sayıya kadar olan kısmı yaptık. Bunu bir hemen kullanıp bir deneyelim mesela. Yıldız okumasını nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Çağırırken parse int diyelim. Sayısal bir değer alacağız çünkü. Bunun içinde de promptla kaç sayı gireceğimizi okutalım. Sayı giriniz diyelim. <clears throat> Kaç tane açtık? 3 tane açtık. 3 tane kapatıyoruz. Şu şekilde bir çalıştırayım. Şu an belli bir sayıya kadar yapacak. Yani geri dönmesini yapmadık henüz. Biz buna yıldız 2 diyeyim. Zaten 1 vardı. Kaydet dedik. Şimdi çalıştıracak. Evet, sayı giriniz dedik. 5 dedim. Tamam dediğimde görüyorsunuz kaç tane yaptı? 1'den 5'e kadar yaptık. Şimdi bunun geri dönmesi var, değil mi? Bu seferki mantığa bakalım. Tekrar bir iç içe for döngüleri kullanacağız. İlk satırda 5 tane, ikinci satırda 4 tane, üçüncü satırda 3 tane. Yani satır sayısı artıyor ama yan yana yazılacak x harfi ne oluyor? Azalıyor. Yani 1 iken 5, 2 iken 4, 3 iken 3. Bu ne anlama geliyor yani? Aralarında nasıl bir bağlantı var? Ters orantı var. Biri artıyorken diğeri azalıyorsa bunların arasında ters orantı vardır. O zaman yine 5 satır yapacağımız için i'yi tekrar, buna bir daha var dememe gerek yok aslında. Yukarıda tanımlanmıştı zaten. İ eşittir 1'den i küçük eşit yine kaçtan olacak dedik?
5 tane çizdiğine göre biz 4'ten başlayalım aslında bunu, değil mi? O zaman ne diyeceğiz? A eksi 1. Yani 5 tane çizdi ya mesela A sayısı kadar çizdi ya x'i. Dolayısıyla bir eksiğini yapacak şimdi. Bu kadar satır. Pardon, burada değil, biz bu içteki döngüde onu yapacağız. Bu A'ya kadar olacak. Karışıklık olmasın şimdi, yanlış olmasın. Evet, şunu, bu satır sayısı çünkü sabit, gene 5 tane çizecek satırı. Evet, bir for döngüsü daha yapıyoruz. Yine x eşittir 1'den. Bak bu sefer birinci satırda ne kadar dedik? 4 tane, 5 tane yaptık zaten. 4 tane yapacak. 4 rakamını nereden elde edeceğiz? A'yı 5 düşünürseniz. X küçük eşittir A eksi 1 kadar yapacak. Yani kendisinden 1 eksi. Ne demek oluyor bu? A eksi 1 değil, pardon, i kadar. Çünkü i birinci satırda 1'den başlayacak ya. A'yı 5 sayalım. 5, 4 olacak burası. 5 eksi 1'den. 1'den 4'e kadar ne yapacak? X harfini yan yana yazacak. Hemen o yazma işlemlerini tekrar şöyle alalım. Şunu kopyalayabiliriz. Yanlış çıkarsa da düzeltiriz. Sorunu bakalım. Yine alt satıra geçmek için şunu kullanıyoruz. Bunu da yine buraya yazıyoruz. Evet. Şimdi bir tekrar bakalım. Bir yanlışlık var mı acaba? 5 girdim. Evet, herhangi bir yanlışlık yok. Şimdi mantığını anladınız mı arkadaşlar? İlki çok basit aslında. İlki daha kolay. Çünkü birinci satırda bir tane, ikinci satırda iki tane, üçüncü satırda üç tane. Bu ikisi de doğru orantılı bir şekilde artıyor. Ama buradan geriye sayarken ters orantı var. Bakın birinci satırda 4 tane ise ikinci satırda 3 tane, üçüncü satırda 2 tane, dördüncü satırda bir tane. Aralarında böyle bir ters orantı olduğu için biz de burada ona göre bir döngü tekrar kurduk. Bakın şu for döngüsü. Bu A'ya kadar yapmış olduk. Satır sayımız belli zaten, kaç satır yapacağımız. Ama sonrakiler <clears throat> içteki döngü önemli burada.
Başlangıcımız 1, o sabit. Ama kaça kadar yapacak? İlk başta 4 tane yapacak. 4 tane yapması için de şöyle bir bağıntı kuruyoruz. A'nın i kadar eksiği, yani birinci satırda A'dan 1'i çıkarırsan, yani 5'ten 1'i çıkarırsan 4'e kadar yapacak değil mi burada? X'i, yani içteki döngüyü şu x'i 4 tane yapacak. I 2 olduğunda 5 eksi 2'den 3. Yani ikinci satırda 3 tane yapacak. I 3 olduğunda yine A eksi 5 eksi 3'ten 2. Dolayısıyla 1'den 2'ye kadar 2 tane yapacak. Bu şekilde bir döngü kurduk arkadaşlar. Mantık bu. Şöyle kodlarına bakın. Bu kadar.